Burada gerçek bir yemek savaşı var. Siz çocuklar açıkça yanlış insanlarla uğraşıyorsunuz. Pekala, sizin için hediyemiz var.
Hadi yapamazsınız bunu. Dayan. Ben senin yanında olacağım ve seni bırakmayacağım.
Ne yaptın Molly? Sakin ol Molly, bu sadece bir sos.
Hayır Sam, kendine gel. Ne? Herkese merhaba. Bakın elimde ne var. Bu ödül için bugün yarışacaksınız.
Vay be! Kızların takımı.
Ve erkeklerin takımı var. Vay be, bu ne böyle? Bir ödülüm var. Çok fazla para ve siz bir yemek şovunda bunun için savaşacaksınız. Bak Sam, orada bir bavul dolusu para var. Etle başlayacağız.
Pekala, başlayalım. Bunu koyalım tavaya.
Hadi biz de yapalım şunu Sam. Vay be! Et parçası gitti.
Ne yapıyorlar orada?
Tamam. Şimdi bu et parçasını pişirmemiz gerekiyor. Oh hayır. Aa!
Bu ne? Korkunç.
Tamamdır. Devam edelim. Hadi açar mısın şunu?
Aman tanrım.
Hadi Sam. Bu patatesleri bu yağa koyman gerekiyor. Hadi tamam da sorun değil. Aa, bu ne? Çok sıcak. Yandım. Çok ağır diyor.
Görünüşe göre birileri turun sonuna kadar hayatta kalamayacak.
İşte yemeğimizi biraz süslemenin zamanı geldi. Yanlış tarafa Quentin.
Miley. Hey! Özür dilerim ama her şey hazır şef.
Hadi bakalım. Bu kadar mı? Sanırım bir şey unuttunuz.
Tamamdır, bir saniye. Bak, bir şeyler eksik. Tamamdır, anladım. Biraz sarımsak, biraz hardal, üzerine kırmızı acı biber, biraz tuz ve yeşil soğan. İşte böyle. Kızartalım, karıştıralım. Bir saniye, her şey hazır neredeyse. Bu çok ekşi. Buna da ihtiyacım var, mükemmel. Harika bir şey yapacağız. İşte sosumuz hazır. Üzerine dökelim.
Mükemmel kokusu var. Hazır.
Tamamdır, deneyebiliriz. Aa, ne yapıyorsun? Yanlış tarafa gidiyor. Bize geliyor. Çok sevdim kızlar. Tamamdır. Bakalım siz ne yapmışsınız? İşte yemeğimiz. Sana ne oldu böyle? Çok garip. Ne oldu arkadaşına? Aa, iyiyiz biz, sorun değil. Ne yapıyorsun?
Oo, yanlış tarafa.
Arkadaşım buraya.
Ha, neyse, sos falan gerekmiyor. Bitti her şey.
Tamamdır. Zaman çıktı. Hadi deneyelim. Sadece eti sosa batıracağım. Tadalım şunu. Aslında fena değilmiş. Hoşuma gitti. Aferin, elini sıkayım. Ve kızların yanına gidiyorum. Peki kızlar, yemeğinizi deneyebilir miyim? Teşekkürler. Ve işte bir dilim. Hadi ısıralım.
Umarım sever.
Pekala. Gerçekten söyleyeceğim şey...
Nereye gidiyor?
Kim kazanacak? Erkekler mi, kızlar mı? Kızlar kazandı. Tebrikler.
Oh, biz kazanmadık.
Of ya, nasıl oldu böyle? Evet, kesinlikle en iyiyiz. Kazanacağız.
Oley! Gerçekten severim şunu yapmayı.
Yumurtalarla başlayalım.
İşte böyle. Molly, tuza ihtiyacımız olacak ve yumurtaya. Hadi neyse, ben kendim yaparım. Tamam, hazır. Molly, versene tuzu. Teşekkürler. Ne kadar eklemeliyim?
Birazcık, birazcık daha Quentin. Birazcık daha, birazcık daha. Oh, hayır.
Tamamdır, biraz ekledim. Molly, sütü bana ver lütfen. İşte burada. Molly, bana yardım etmek istemiyor musun? Neyse. Dökelim kaseye sütümüzü. Çocuklar, işleriniz nasıl?
Hadi Quentin, biraz süt de dökelim.
Aynen. Deneyelim. Ne kadar ağırdı bu. Oh, çok yoruldum. İşte spatula yardımcı olur. Teşekkürler Molly. Çok iyisin. Onu dökelim.
Hadi Sam. Oh, hayır, dökemeyeceğim. Oh!
<laughs> Bu neydi? Çok eğlenceli fotoğrafını çektim. Ne oldu? Mahalle hadi çırpma zamanı.
Oh Quentin, nasıl düşürdük bunu? Nasılsın? Hadi devam edelim. Karıştıralım. İyice karıştır. İşte böyle. Kalıbı hazırladık. Dök Quentin. Yavaşça, dikkatlice. Tamamdır. Şimdi kalıbı fırına koyacağım. Oo, sıcak! Quentin, söndür onu. Olamaz. Bir şeyler ters gitmiş gibi görünüyor. Quentin, her şey yandı. Pekala, zamanınız bitiyor sanırım. Ne? Çocuklar, ne oluyor burada? Aa, iyi, sadece pastayı hazırlıyoruz. Neden her şey ters gitti? Bu ne? Ne yaptın Quentin? Şimdi bisküvinin içinde büyük bir delik var. Ha, aslında bu eğlenceli bir fikir. Bir tane daha vuralım. Çok havalı. Bir fikrim var. Krema. Onu ekleyelim. Lezzetli olacak. Ve şimdi her şeyi saralım. Mükemmel. Böyle bir rulo oldu. Çikolatayı da ekleyelim. Oh, çok iyi bir fikir. Hadi. Tamamdır. Üzerine döküyorum. Çok lezzetli olacak. Harika. Hazır. Çok sevdim Sam. Bunu yaptık. Aynen arkadaşım.
Peki, pastalarımız neredeyse hazır. Bu kekleri alacağım ve kremaya ihtiyacımız var. Hadi. Ah tamam. Ah işte baksana. Şef, ben yemek yapıyorum. Bu pastayı sizin için yapıyorum. İşte böyle. Her şeyi kendim yaptım tek başıma. Çok güzel görünüyor değil mi? Şimdi ise yanlarını süsleyelim. Vay be! Ve kremanı üzerine de ekleyelim. Ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. Mükemmel. Şimdi düzeltiyoruz. Ve çikolatayla kaplıyoruz. Sıradaki donat. Ve mükemmel reçel. Ve bir tanecik şemsiye. Hazır. Ne düşünüyorsunuz? Evet, devam edelim. Molly, çok iyisin. Aferin sana. Pekala, ne yapacağımı biliyorum. Barbie'yi ekleyeceğim. Hayır. Burada olmamalı.
Sen baksana. Bu balık ne kadar havalı. O, bu ne? Oyuncak bebek mi? Sanırım bir fikrim var. Hadi Sam.
Dikkatli ol. Böyle kızlar görmeden koyalım balığı. Evet. Zaman bitti katılımcılar. Sonuçları bakalım ve görelim kızlar. Ne? Bu berbat bir şey. İğrenç. Nasıl yaparsınız şunu? Balık ne yapıyor burada? Evet, çok iyiydik. Biz hazırız. Biz kazandık eminim. Pekala çocuklar. Size geliyorum. Pastanızı deneyelim. Bu inanılmaz bir şey. Gerçekten siz mi yaptınız? Pekala, dikkat! Kazananı biliyorum. Erkekler takımı. Evet, yaptık şunu. Biz en iyisiyiz. Oley!
Of ya. Vay be millet, çok tatlı bir kedicik.
Aynen öyle, komikmiş.
Çok şirin. Hey, baksanıza ne yapıyor? Hey, paramızı çaldı.
Hadi çekil.
Millet, videomuzu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.